Ama işte. Mümkünse geldim. Keşke o şeyin üstüne kalemle yazsaydım ya.
Yazıyorum.
Onegaishimasu, domo arigatou gozaimashita diye. İlk başlarken onegaishimasu. Onegaishimasu lütfenin Japoncasıdır.
Evet,
Domo arigatou gozaimashita da çok teşekkür ederim.
Bir dahakine onu yapacağım.
Başlarken onegaishimasu, bitirdiğiniz zaman domo arigatou gozaimashita. Keşke o teknik kağıdın üstüne yazsaydım. O fotokopi çektirecek öyle. Neyse. Evet. Şimdi az önce yaptığımız tekniğin adı neydi? Junte Katetori Shihonage Omote'ydi değil mi? Şimdi Ura. Yani Junte Katetori Shihonage Ura. Omote'lerde, Omote'yle biten tekniklerde hep rakibin önünden gideceğiz. Uralarla biten tekniklerin rakibin arkasından gideceğiz. Bu aslında Omote'den çok daha basittir. Gene yakaladık. Bu sefer hafiften şöyle ayağa yan basıyoruz çünkü döneceğiz. Hafiften ayağa yan bastık. Tamam, birinci adım bu. İkinci adım 360 derece döneceğiz rakibin arkasından gelerek. Ve bastık. Bu kadar basit. Tamam. Junte Katetori Shihonage Ura.
Tekrar yapabilirsin.
Tabii. 1. Tuttuk. Ayağa yan bastık. 2. 360 derece dönüyoruz arkasından gelebilmek için. Tekrar öne alalım. Şimdi bastık. Yaparken daha rahat anlarsınız. Bir öncekinden daha kolay. Tekniğin adı Kote Katetori Kote Gaeshi. Fena değil.
1, 2, 3, 4, 5,
1, 2,
Ha, ben mi yapacağım?
Sen de 1, 2, 3, 4.
Bak. Ya atma kendini yere ya. Çünkü Atma kendine.
1, 1, 2, acele etme. Tekrar. 1, 2, 3, acele oldu.
Bu ayak.
Tekrar göstereyim ben. Şimdi bunu aldık. 1, 2 ve yan yana geliyoruz. Eli kurtarıyoruz ve yan yana geliyoruz. Tamam. Ve şu el mümkün olduğu kadar haramızın önünde kalsın. Öyle bakıyor oluyor. Buralarda kalmasın mümkün olduğu kadar. Gerçi onlar daha sonra önemli olacak ama. 3, yol açtık. 4.
Hadi ya sana.
Şu an oralar kadar önemli değil. Adımlama şu önemli. Yani 1, 2, 3. Çok fazla uzağa gidersek o zaman bizim aramızdan dışarı çıkar. Şu an rakip kolunu çekip kurtarabilir.
Dönüyorsun.
Bizim ne istiyoruz? Hara noktası derler ya. Yani hara noktası denge noktası. Şu iki bacağın çatısı. Bir bu, iki bu. Genelde aikido tekniklerinde oralara basılır. Şimdi mesela ben gene buraya basıyorum. Tamam, o yüzden uzak kalmamış daha fazla. Sadece yan yanayken sadece biraz ayağı açıyoruz. Bir mesafe kalıyor. Buralara kadar tamam. Öbür taraf, öbür taraf.